Rabbena firli. Allah'ım önce beni bir affet hele, namaz kılıyorum ama daha çok işim var benim. Namaz bile beceremedim. Affını istiyorum lütfen. Affettim kulum. Allah'ım buyur kulum. Bir de benim anne babam var. Onlar da affet ne olur. Veli valideyye, ana babamı affet. Sonra tüm müminlere yöneliyorsunuz. Allah mümin kardeş bacılarını da affetsin lütfen diyorsun, affet değil mi? Şimdi ya Allahu Teala diyelim ki o gün namazınızı beğenmedi. Duanıza böyle bir şuursuzluk gördü, dalgınlık gördü. Ya kulum böyle duayı reddediyorum dedi. Bir kere hayır dedi, iki kere hayır dedi. Ya her gün sabah aynı dua, öğlen aynı dua, ikindi aynı dua, akşam aynı dua, yatsı aynı dua. Ne bileyim gece namazında aynı dua, kandillerde aynı dua, teravihte aynı dua. Allahu Teala artık der ki ya kulum bu kadar kapıyı çaldın, affettim gitti anne babanı der. Ey akıllı ana babalar, aklınız bu kadar basıyorsa ne yapın ne edin oğlunuza kızınıza namazı. Hayatlarının tek vazgeçilmezi yapın. Onların sırtından geçinin.